Kanka bir yardım edin lan.
Çık çık, smoke içinden çık.
Spike A'da Ayakta kalan son oyuncu.
Hızlı.
Ne kadar burada smoke içinde bekliyor adam. Ne yapacaksın ki işte. Çık çık, smoke içinden çık.
Spike A'da Ayakta kalan son oyuncu.
Kör ettin beni.
Ölmedin ölmedin, sakin ol.
Infoya bak ya kanka. Infoya baksana ya. Reyna orada aynen kanka.
Biz buradayız.
Backside, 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 backside. Lan backside adam.